sayıyor. Müçtehitlere hakaret ediyor. İmam-ı Azam kimmiş diye ben de onun kadar bilirim diyor. Tövbe estağfurullah. Sahabeye sövüyor o Şia mezhebi. Şia mezhebi Hazreti Osman'a söver, Ebu Bekir Sıddık Ömer'e söver. Rıdvanullah aleyhi. Şia mezhebi beladır. Şia mezhebi yetmiş üç yetmiş iki fırkanın en kötüsü Şia mezhebidir. Kur'an-ı Kerim'de Mevla onlar hakkında hiç iyi demiyor. Sahabeye buğz edenlere kafir diyor Allah Teala. Sahabeyi sevmiyorlar. Ayşe anamıza iftira ediyorlar. Şia mezhebine hiç yanaşmayın. Bir şeyleri lazım değil. Lanet ediyor geçmişlere, sahabeye. İşte Türk milleti Osmanlı'ya lanet ediyor. Tövbe estağfurullah. Fatih Sultan'a hakaret ediyor. Yavuz Sultan'a hakaret ediyor. Tövbe estağfurullah. Bir de iftira ediyor. Fatih Sultan diyor şöyle diyor, dansöz oynatmış. Yavuz Sultan diyor bilmem diyor, oğlan şunu yapmış. Tövbe estağfurullah. Göklere inecek bunların laflarından ya. Ulan Yavuz Sultan gibi adam dünyayı fethetmiş. O Sina çölünü nasıl geçmiş? Atına bile binmemiş. Dediler yoruldum biraz atına bin. Nasıl binerim, Resulullah önümde gidiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Fatih gibi adam. Fele ni'mel emiru emra. Resulullah methetmiş, ne güzel komutan demiş, beğenmiş. Bunlar beğenmiyor. Seni kim beğenmiyor? İşte Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin eserleri. Hangi turist gelse nereye götürüyorsun? Süleymaniye, Sultanahmet, Topkapı Sarayı. Senin eserin ne? Florya plajı. Ne alacak? Kim gelir? Gavurda senden iyi plaj var. Ne yapacak senin plajın? Eserinle, eserinle iftihar et. Eserin satanist gençlik. Okuttuğun mektepten çıkan gençlik. Allahsız kitapsız bir nesil. Terörist bir millet. Ne? Eserin bu. Gurur duyabilirsin. Şu Mimar Sinan'ın eserlerine bak. kırk senelik camiler hep yıkıldı. dört yüz elli senelikler duruyor. Adam nasıl eser yapıyor? Camide çökme bile yok. Yani binada dört yüz elli senedir milim çöküntü yok. Nereden anlaşılıyor? Mihrabın kenarındaki sütunlardan. Osmanlı mihrabın kenarına iki mermer sütun yapmış. Böyle yuvaların içinde. Fırıl fırıl dönüyor. dört yüz elli senedir dönüyor. Eğer dönmese anla ki bina hafif çökmüş ki dönmüyor. Ayarı da koymuş oraya. Efendim Selimiye'nin kubbesi şöyle değerli, böyle değerli. Dünyada şaheser efendim. Koruyalım. Zelzele olursa bir şey olur. Kanuni Süleyman rüyasında görmüş Resulullah Efendimiz'i. Edirne'de cami yapacaksın diye söz vermiştin. Niye sözünü unuttun? Gecikti. Kıbrıs fethedilirse. Kıbrıs fethi nasip oldu. Sen hala geciktirdin. Çabuk cami yap, şuraya yap demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Selimiye'nin yerini de göstermiş. Öyle bir yermiş ki altı tek kayaymış, tek kaya. Temeline inerken her tarafından aynı santimde iniyor temele. Elhamdülillah. Allah muhafaza etsin. Eserleri.
Efendim kubbeyi biraz eşelim, içine bir çelik konsolisyonla korumaya alalım derken bir eşmişler bakmışlar, Mimar Sinan zaten çeliği koymuş içine zamanında. Maddi manevi eserleri dünyaya yayılmış. Sen kalkıyorsun geçmişine lanet okuyorsun, tarihini inkar ediyorsun. İşte bu on beş fenalığı ümmetin işlediği zaman فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَٰلِكَ رِيحًا حَمْرَا. Kırmızı yel beklesinler. Kızıl yel, kızıl rüzgar. O gece Gölcüğün üstüne kıpkızıl çamur yağdı. Deniz şaha kalktı. Bütün kızıl balçık yağdı. Gökyüzü kızardı. Kızıl yel beklesinler. Ve, ve zelzeleten, zelzele beklesinler. Bir sallantı peşinden. Ve hasfen, yere batmayı beklesinler. Altı katlı otelin üstünde gemi gezmeye başladı. Dibine döştü. Üzerinde gemi geziyor şimdi. Değirmendere'de, Halıdere'de. Ve kazfen, gökten taş yağmasını beklesinler. Bakalım o ne zaman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi taşlar gördü. Sordu ki ey Cibril bunlar nedir? Lut kavmine atılan taşların kalıntısıdır. Ne olacak? Kıyamete yakın senin ümmetinin kafasına atılacak. Allah o günlere bizi bırakmasın. Daha kim bilir yaşayanlar neler görecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ve meshen, maymuna domuza dönüşmeyi beklesinler. Esas tehlike. Adam maymuna domuza döndürecek Allah. Eski ümmetleri toptan yapardı. Bizim ümmette Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi dua etti. Ya Rabbi, eski ümmetleri maymuna domuza döndürdüğün gibi benim ümmetimi helak etme. Hadi senin hürmetine senin ümmetini toptan helak etmeyeceğim. Ama bazılarına vuracak. Hadis-i şerifte لَيَبِيتَنَّ نَاسٌ مِنْ ümmeti عَلَى لَهْوٍ ve heşerin ve batarin فَيُصْبِحُوا قِرَدَةً ve خَنَازِيرَ. Ümmetimden bir grup eğlenecek, yiyecek, içecek, diyecek, gülecek, sabaha maymuna domuza dönecek diyor. Ve ayatin tetâbe'u kenizâmi bâlin izâ kuta'a silkuhu fetetâbe. Artık bu on beş günah işlenende öyle tehlikeler, tehditler, ayetler beklesinler ki ümmetim. İpi kopmuş balya demeti gibi ardı arkası kesilmeyecek. Artık kıyamet gelene kadar Allah'ın bu ayetleri devam edecek. Bunlar yine küçük alametlerdir. On büyük alamet, kıyametin alameti başladı mı zaten artık dünya yok olmaya doğru gidecek.